Yavaş yavaş Ahmet. Ay! Ahmet dur. Allah'ım kulağım kopar ama olsa benim gidiyor Ahmet.
Oğlum.
Onu yapma.
Yaslanmıyorsun diye de.
Ay. Ay. Ahmet anası için daha yapmayacağım bu işi. Amına koydum ben biliyorum. Ama dur da acı ya. Vallahi acı ya. Ay! Ama dur. Ama kulağım vallahi dur billahi benim ağrıdı Ahmet dur. Böyle asılma lan. Vallahi benim durdu Ahmet.
O iyi oraya dursun o zaman.
Dursun da ne edeyim bilemem.
Tamam öyle git İstanbul'a.
O çıkmaz ha.
Ya. Ama yavaş yavaş alın da ama koparak koparak.
Oğlum yavaş yok ki bu hızlı alacaksın.
İnadına sert alıyor de.
Ama ben acı ya şimdi şaka yapıyorum da.
Tamam sen al onu o zaman.
Ben nasıl alacağım?
Alın haydi.
Oğlum dik durmuyorsun ki.
Ama kulağını tut ha Ahmet. Ah!
Hadi sana vuracağım.
Ha oraya yavaş yavaş. Ahmet. Aa! Kulağımı kopardın anasını sikeyim. Aa diye Ahmet. Oraya asılıyorsun.
Oğlum buraya mı dursun bu ağzına yandığım ya?
Bir kulağımı da tut da Ahmet, kulaktan elinle gelmesin.
Ha tamam buraya tutayım bak.
Yok yok o değil.
Nasıl?
Kulağı da tut elinle kulak gelmesin de. Ondan bana tutayım da.
Oğlum tutuyorum öyle böyle.
Ahmet dur.
Tamam durdu. Hazır oldum de bana. Hazır oldum de bana.
Ahmet kapat onu da Ahmet.
Hazır mısın?
Sen niye bunu sürdün şu kulağına?
Hazır mısın?
Ama
Kendini tut.
şey etme. Daha böyle yapmam. Milyar ve sıra.
Elimi tutmadan nasıl koparacağım ya?
Ama vallahi ben dayanamayayım da. Anasını şimdi dayanamam.
İyi de oğlum buna orada mı kalacak? Almayayım mı onu ben?
Al onu. Ama bir şeyler yapalım da al onu da. Ama acıyı da burayı beynime de ağrıyorsun.
O zaman Rıfat siyah boya getir.
<laughs> Boyalan ne işi var?
Böyle al dursun buraya da pembe durmaz.
Öyle durmaz oraya.
Daha yok daha kadın amine daha olmam ya.
Böyle bilmediği şeyleri niye yaptırıyorsun?
Ne bileyim ya. Ahmet. Bak Allah'a bıraktım seni bak.
Oğlum.
Vallahi acı Ahmet dur.
Oğlum oraya mı duracak?
Bildiğin şu bile sen de onu bir şey yap da al onu al abi yap.
Tamam az kaldı zaten bitiyor.
Oh. Adam anasını sikeyim daha yok. Trilyon milla versin bak yapasam anasının amına koyayım. Daha yok ya. Şey nasıl bir. Bu nasıl değil Ahmet ha?
Bir daha süreceğim ha.
Ya sigaraya kadar abi ya.
Temizlenmedi bir daha sür ama kötü bir daha.
Ya bir dur Rıfat ya Allah'a bırakırsın.
Bir daha sürmeyeyim mi?
Yok abi şimdi ya.